Merhaba değerli öğretmenlerim. C B A Akademi'ye hoş geldiniz. Bu kısa videomuzda coğrafya ÖABT kursumuz hakkında sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Ve aynı zamanda son yüz yirmi günde nasıl çalışmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunun hakkında konuşacağız. Değerli öğretmenlerim, C B A Akademi'de ÖABT coğrafya dersleri tüm hızıyla devam ediyor. Şu ana kadar altmış üç saat fiziki coğrafya, yirmi iki saat beşeri coğrafya dersi yaptık. Bu altmış üç saat fiziki coğrafya içerisinde jeoloji ve jeomorfolojinin çok önemli bir kısmını tamamladık. yirmi bir saat daha jeomorfoloji dersi yaptıktan sonra klimatoloji dersine geçeceğiz. Beşeri coğrafyada da arkadaşlar nüfus, göç, yerleşme ve daha sonra coğrafyacılar, geçmiş ve kavramlar konularını işledik ve beşeri coğrafya derslerimiz de devam ediyor. Değerli öğretmenlerim, şu ana kadar C B A Akademi'de toplam seksen beş saat ÖABT coğrafya dersi yaptık ve bundan sonra da bunun üzerine en az yüz yetmiş saat daha ders eklenecek. Bu yüz yetmiş saatlik ders programımızdan dolayı bu haftadan itibaren ders saatimiz dokuza çıkmaktadır. Şu ana kadar üç saat fiziki coğrafya, üç saat beşeri coğrafya dersi işliyorduk haftalık. Bu haftadan itibaren haftalık altı saat fiziki coğrafya, üç saat beşeri coğrafya ile beraber dokuz saat canlı derste sizlerin karşısında olacağız. C B A Akademi'de yapılan tüm dersler sistemimizde kayıt olmaktadır. Bu dersleri dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerden ve dilediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Şu ana kadar yapılmış olan seksen beş ÖABT coğrafya dersini şimdi kayıt olduğunuzda izleyebilirsiniz ve her hafta yaptığımız yeni dersleri de dilerseniz canlı takip edebilir, isterseniz video olarak da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda coğrafya ÖABT kursumuza kayıt olan arkadaşlarımıza benim beş yıl içinde hazırlamış olduğum ve tüm akademik kaynakların bilgisini içeren akademik ders notlarını basılı olarak renkli bir video ders notu olarak kargo ile gönderiyoruz. Bu dört cilt ders notu sizlerin dersleri izlerken kullanabileceğiniz, dersleri izlerken görselleri, haritaları rahatlıkla işaretleyebileceğiniz, önemli uygulamalara aktif olarak yazarak katılabileceğiniz bir ders notudur. Bu da sizin dersi izlerken olsun ya da canlı katılırken olsun elinizdeki bir notla beraber aktif olarak dersi takip etmenizi sağlıyor. Ve aynı zamanda ÖABT konularınız bittikten sonra dersleri tekrar izlemek yerine elinizdeki akademik notla çok rahat bir şekilde seri olarak tekrar yapabiliyorsunuz. Bu size çok büyük avantaj sağlıyor. Zaten belirttiğimiz gibi kursumuzdaki tüm derslerimizi biz akademik kaynaklara dayalı olarak işliyoruz. Ve bu anlamda sizin akademik kaynaklarda boğulmanıza, her kavramı teker teker aramanıza, not almanıza gerek kalmıyor. Tabii ki biz ÖABT kursumuza kayıtlı arkadaşlarımıza derslere katıldıktan sonra akademik kaynaklarda göz atmalarını tavsiye ediyoruz. Ancak öğrencilerimiz şunu görüyorlar. Biz zaten derste onların akademik kaynakta gördükleri tüm kavramları anlatmış oluyoruz. Böylece akademik kaynaklarda çok fazla zaman kaybetmiş olmuyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar C B A Akademi'de dediğim gibi bu hafta dokuz saatlik bir programa geçiyoruz ve özellikle on beş Mayıs'tan sonra bizim pazartesi, salı ve çarşamba akşamları olan genel kültür ve eğitim bilimleri derslerimiz tamamlanacağı için bizim derslerimizi daha da arttırma şansımız olacak. İnşallah haftalık on iki saatlik programa Mayıs'ın sonunda geçeceğiz. Haziran'da da bu programı uyguladığımızda biz kursumuzun inşallah on beş ila yirmi Haziran gibi çok verimli bir şekilde tamamlanmasını bekliyoruz. Bu arada özellikle belirtmek isterim. Yıllık toplam saatimiz bu sene iki yüz altmış ila iki yüz yetmiş saat kadar olacak. Bu Türkiye'de dershanelerin yaptığı ÖABT kurslarının neredeyse üç katıdır değerli arkadaşlarım. Özellikle akademik çalışma olsun, vermiş olduğumuz akademik ders notları olsun, canlı katılım olsun, tekrar izleme olsun. Ayrıca coğrafya ÖABT kursumuza katılan arkadaşlarımızın genel kültür ve eğitimlerinden aldıkları verim olsun. Bu anlamda tüm hızıyla sınavı arkadaşlarımızı en iyi şekilde hazırlamak için gayret ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, özellikle sizden gelen sorular bunlardı. Hani neleri işlediniz, hangi konu işlendi, tekrar izleyebiliyor muyuz, ders notunu e, kayıt olduğunuzda gönderiyor musunuz diye soruyordunuz. Şunu da belirteyim. Video ders paketi alanlara da ders notunu gönderiyoruz. Canlı derse kayıt olanlara da gönderiyoruz. Bu anlamda bir fark yoktur değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim son yüz yirmi günde neler yapabiliriz, neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz onu konuşalım. Değerli arkadaşlar, ben özellikle zaman konusunda niceliğin değil niteliğin daha önemli olduğuna inanan bir insanım. Öncelikle plan yapmalıyız ve plan yaptıktan sonra oluşturduğumuz o zaman dilimini çok verimli kullanmalıyız. Günde on saat çalışmak yerine günde beş veya altı saat çalışarak ama verimli çalışarak çok daha iyi bir yol kat edebiliriz. Arkadaşlarım, şu an önümüzde ÖABT için yüz yirmi gün var. Günde sadece üç saat ders çalışsak üç yüz altmış saatlik bir zaman dilimi var. Bakın az önce C B A Akademi'de iki yüz altmış iki yüz yetmiş saatlik bir ÖABT coğrafya programımız olduğunu söyledik. Şu an bile ders çalışmaya başlasanız çok rahat bir şekilde bizim videolarımızı bitirebilirsiniz. Ya da kendiniz çalışıyorsanız çok rahat bir şekilde üç yüz altmış saatte bütün ÖABT'yi tamamlayabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlarım düzenli, stratejik bir şekilde çalışmaktır. Konuları belli sıralamaya koyarak, yani her yere saldırarak, her kitabı açıp yarım yamalak okuyup bırakarak değil, belli bir sistem dahilinde, belli bir program dahilinde konuları özümseyerek ilerlemeniz gerekiyor. Zaten C B A Akademi'nin öğrencilere kattığı en önemli unsurlardan bir tanesi budur. Jeomorfoloji, jeoloji, klimatoloji, hidrografya, vejetasyon, kartografya, beşeri coğrafya, ekonomik coğrafya, bölgesel alan eğitimi derken tüm konuları biz belli oluşturulmuş müfredatımızla beraber belli sıralamayla tıkır tıkır işliyoruz ve arada ünitelerimiz bittikçe öğrencilerimizden gelen soruları derste çözerek sizden gelenler etkinliği de yapıyoruz. Bu anlamda eğer siz de bu disiplini sağlayabiliyorsanız mutlaka akademik kaynaklardan çalışmalı ve hemen günde iki veya üç saat ayırarak belli bir programla yolunuza devam etmelisiniz. Genel kültür, genel yetenek ve eğitimleri sınavına gelecek olursak, Eğer bu alanlarda kendinizi sıfır hissediyorsanız, yeni başladıysanız hemen günde dört saat ayırarak ders çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bakın şu an genel kültür ve eğitim sınavımıza yani on dört Temmuz'a yaklaşık yüz gün var. Bu yüz günde günde iki saat genel kültür çalışıyor olsak iki yüz saatte çok rahat bir şekilde tüm genel kültür dersleri tamamlanır. Ve aynı zamanda yine günde iki saat çalışarak eğitim bilimleri konularında çok rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Ve bunu eğer soru çözmek istiyorsanız, ki gerekir soru çözmek, bu anlamda özellikle Mayıs on beşten sonra veyahut da bir Haziran'dan sonra günde üç saat genel kültür, üç saat eğitime çevirerek çok rahat bir şekilde soru çözmeye de zaman ayırabilirsiniz. Tekrar diyorum arkadaşlar, ben özellikle ders çalışma konusunda harcanan zamanın niceliğine değil, o zamanda ders çalışmanın niteliğine yani verimine daha çok inanıyorum. Değerli öğretmenlerim, özellikle dediğim gibi günde iki saat genel kültür, iki saat eğitim çalışarak ve günde üç saat ÖABT çalışarak açığınızı kapatabilirsiniz. Bunları her şeye en baştan başladığınızı varsayarak söyledim. Ama sizler şu ana kadar zaten belli konuları çalıştıysanız, ÖABT'de belli konularda altyapınız varsa onlara çok çalışmanıza gerek yok. Özellikle sizden ricam mutlaka eksik olduğunuz alanlara yönelin. Yani çok iyi bildiğiniz bir eğer vejetasyon varsa vejetasyona tekrar çok fazla çalışmayın. Ya da eğitimlerinde gelişimi iyi biliyorsanız çok fazla çalışmanıza gerek yok. Sorular üzerinden tekrar yapmanız önemlidir. Zaten bu yüz yirmi günde sizin ekonomik olmanız da çok önemli. Bakın çok büyük rakamlardan bahsetmiyorum. Günde iki saat genel kültür, iki saat eğitim, üç saat ÖABT çalışacağımızdan bahsediyorum. Ancak bu saat dilimini kullanırken eğer biz olur da bildiğimiz konuları sık sık tekrar edersek bu bizim için ekonomik olmaz. Bunları ne yapacağız? Ara ara tekrar edeceğiz ve sorularla tekrar edeceğiz. Değerli arkadaşlar, ÖABT kursumuza ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlarım. seksen beş saat ders yaptığımızı söylemiştik. Şu an çalışmaya başlasanız günde sadece üç saat bizim geçmiş videolarımızı izleseniz zaten şu an yirmi üç Mart'tayız. Bir ay içinde yani yirmi Nisan'da bütün eski videoları bitirmiş oluyorsunuz. Ben özellikle bize hala kayıtlar devam ediyor. Birçok arkadaşımız her hafta kayıt oluyor. Bize soruyor nasıl çalışalım hocam, ne yapalım, geç mi kaldık diye. Diyoruz ki hocam uzaktan eğitim olduğu için, dersler kayıt olduğu için geç kalma derdiniz yok. Şu an iki bin on dokuz ÖABT veya K P S S'ye en iyi şekilde hazırlanabileceğiniz sistem şu an bu. Bir dershaneye gittiğinizde geçmiş dersleri telafi etme şansınız yok. Ve samimiyetle söylüyorum, bu kadar fazla iyi hocayı bir arada bulma şansınız da yok. Burada gerçekten de hem çok iyi hocadan ders alacaksınız, hem bu dersler kayıt oluyor, tekrar izleyebileceksiniz. Ve ben şunu öneriyorum. Hocam diyorum, bizim her gün iki veya üç saat geçmiş dersimizi mutlaka izle. Ama her hafta yaptığımız altı ila dokuz saati de mutlaka takip etmen lazım. Eğer şunu yaparsak ben geçmiş dersleri izleyeyim bir şekilde yetişirim. Bunu ben tavsiye etmiyorum. Hem geçmiş dersleri izleyelim boş vakitlerimizde, hem de ders saati geldiğinde eğer canlı ders paketinde üyeysek o derse canlı katılalım.
Böylece çok da fazla geriye yük biriktirmemiş oluruz değerli arkadaşlar. Video ders alanları için de geçerli. Mutlaka geçmiş dersi izleyelim ama o hafta yapılan dersi de mutlaka tekrar izlememizde fayda var. Ve bu şekilde ilerlediğimizde ben samimiyetle söylüyorum, en geç bir Mayıs'a kadar şu an kayıt olan bir kişi çok rahat bir şekilde bizim derslerimize yetişir. Bu anlamda ÖABT için de şunu belirteyim değerli öğretmenlerim. Konu anlatım kısmı çok daha önemli. Şu an soru çözme konusunda çok fazla kasmanıza gerek yok. Coğrafya ÖABT özellikle çok geniş bir alan. Sizin bu geniş alandaki kavramlara, doğadaki işleyişi, beşeri coğrafyaya, bunlara hakim olmanız çok önemli. Bunlara hakim olduktan sonra zaten konularınız yetiştikten sonra son süreçte zaten deneme çözmenizi ben tavsiye edeceğim. Özellikle soru bankası olarak ben Muhammet Carman hocamızın Seyyah ÖABT Soru Bankası'nı ve Mustafa Güden hocamızın Çınar ÖABT Soru Bankası'nı bütün derslerimde tavsiye ediyorum. Gerçekten de akademik kaynaklara göre hazırlanmış soru bankalarıdır ve size çok şey katacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar konu anlatımı kitabı soranlar da oluyor bana. Ben bu anlamda dershanelerin konu anlatım kitaplarını çok yetersiz bulduğumu her platformda söylüyorum. Çünkü coğrafya ÖABT çok geniş bir alan. Benim ders notlarım bile ben dört ciltte çıkarttım ki sadece bir kitaba bütün konuların sığması bence mümkün değil arkadaşlarım. Bu anlamda eğer konu anlatımı çalışacaksak kesinlikle akademik kaynaklardan çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ama elinizde bir kitap olsun, hani kavramları derleyen bir kaynak istiyorsanız bu anlamda ben Salih Asef hocamızın konu anlatım kitabını da tavsiye ediyorum arkadaşlar. İçindeki kavramlar kesinlikle akademik kaynaklara dayalı yazılmıştır ve sizin için de güzel bir tekrar kaynağı olabilir. Ama özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Tek bir kitaba bağlı olarak, tek bir soru bankasına bağlı olarak ilerlemek doğru değil. C B A Akademi'de biz o kadar detaylı işlediğimiz halde öğretmenlerimize kesinlikle akademik kaynaklardan göz atmalarını ve merak ettikleri unsurlar konusunda araştırmacı olmalarını tavsiye ediyoruz. Zaten bizim geçmiş yıllarda derece yapan, başarılı olan öğretmenlerimiz de bu şekilde başarılı oldular. Tabii ki biz C B A Akademi'de akademik derslerimizde, ilgimizle, rehberliğimizle onlara sürekli destek olduk. Ancak bu sadece C B A Akademi'ye katılarak yaptıkları bir başarı değil. Özellikle mesela Murat Şahin Polat hocamız geçen sene yirmi dokuzuncu oldu ve kendisi rehberlik dersimize canlı olarak katıldığında geçen sene ne kadar çok kaynaktan faydalandığını, ne kadar çok araştırma yaptığını belirtti. Bu alanda sizlerin de arkadaşlar meraklı olmanız, bilmediğiniz yerleri mutlaka araştırmanız gerekiyor değerli öğretmenlerim. Benim özellikle sizden gelen sorular hakkında söyleyeceklerim, sınava son dönemde yapacaklarınız hakkında söyleyeceklerim bunlar. Eğer sorularınız varsa WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. c b akademi nokta com'dan iletişim sayfasından bize ulaşabilirsiniz. Biz her zaman internet sitemizdeki WhatsApp hattının da başındayız. Aynı zamanda internet sitemizin iletişim formunu doldurduğunuzda da gelen mesajları teker teker cevaplıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah iki bin on dokuz sizin yılınız olur. Her şey gönlünüzce olsun. Biz C B A ailesi olarak hem öğretmen kadromuzla hem tecrübemizle her daim yanınızdayız. Bilgi almak için, sınavlar hakkında soru sormak için istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizin iletişim sayfasında çağrı merkezimiz, WhatsApp hattımız ve iletişim formumuz bulunuyor. Bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalınız.